Kıymetli kardeşlerim, bir genç düşünün. Bu genç bir kıza aşık, bir kızı çok seviyor. Sabah onunla yatıyor, akşam onunla kalkıyor. Hep aklında ve bu kızın peşinden senelerce koşuyor. Ve bir gün bu kızla bir buluşma ayarlıyor. Yani bu kızla buluşacağı zaman bir hafta sonra olsun. Bu genç bir hafta sonra senelerdir belki kavuşmayı, görüşmeyi umduğu o kızla bir hafta sonra buluşacak. Sizce o gencin o kızla buluşmadan önceki halet-i ruhiyesini, duygu dünyasını, hayal dünyasını düşünebiliyor musunuz? Bir hafta boyunca birincisi o genç uyuyamaz. Yani sürekli düşünür. Mesela şunu düşünür. Acaba ben hangi mekanda onu ağırlasam, nereye çağırsam veya giderken üstüme ne giysem veya giderken ona hediye ne götürsem, nasıl bir çiçek alsam. Yani bunları düşünür hep. Ve bir hafta hiç geçmez. Çünkü onun arzuladığı gündür yani o bir hafta sonraki gün. Ve bir hafta sonra geçtikten sonra o kişi, o genç belirlediği mekana gitti. Ve o mekanda o kızı bekledi. Ve bekleyişler uzun sürdü. Bekledi, bekledi ve o kız gelmedi. Daha sonrasında tabii merak etti acaba neden gelmedi diye. Ve kızı aradı. Ve kızın nerede olduğunu sordu. Ve bu arada bir iki saat beklediğini düşünelim. Ve o kızın o gence verdiği cevap şu olsa: ya ben unutmuşum. Unutmuşum. Seninle buluşacağım zamanı unutmuşum. Hiç aklımda dedi, ben şu anda şehir dışındayım, ben gelemem. O gencin bir haftadır hayal kuran o gencin, yani o andaki hayal kırıklığını, mahzuniyetini, hüznünü düşünebiliyor musunuz? Ciddi manada hayal kırıklığına uğrar. Şimdi o çocuğun yaşadığı o hüzün, o keder niye? Çünkü o kız ona dedi ki ben seni unuttum. Şimdi kıymetli kardeşler, insan insanı unutuyor ama bir insan bir insanı sevdiği için sevdiği kişi tarafından unutulmak insanı bu kadar mahzun ediyor. Bir de bir insan düşünün, Allah'ı unutuyor. Allah'ın ona yönelişi nasıl olur? Yani bu hastalık aslında bizde değil mi şu anda? Yani bizler Müslümanlar olarak bugün Allah'ı unuttuk. Müslümanların ekserisi olarak dünyada en çok unutulmaması gereken 3 şey var. İnsan Allah'ı unutmayacak, İnsan ahireti unutmayacak, insan ölümü unutmayacak. Bu üç şeyi insan unutmayacak. Bunların dışında kalan her şeyi insan unutabilir. Bir insan düşünün, falan tarihte, falan yerde çok ciddi bir ameliyatı var. Unutmaması lazım. İnsan onu unutsun. İnsanın anne babası insandan çok önemli bir şey istemiş olsun. O da tamam desin, söz vermiş olsun. İnsan onu da unutsun. İnsan falan tarihte doktorda randevusu var, gidecek, onu da unutsun. Yani bu dünyada insan, kıymetli kardeşler, her şeyi unutsun. Ama onu yaratan, onu yokluk aleminden varlık alemine gönderen, onu anne karnında besleyen ve dünya misafirhanesinde onu en güzel şekilde misafir eden ve dünyada onu güneşle ısıtan, aydınlatan ve geceye onun için bir perde kılan Ve vermiş olduğu nimetlerle onun etrafını donatan, bütün kainattaki her şeyi onun hizmetine veren ve bu kadar Allah katında üstün olan bir varlık olan insan. Canlı cansız her şey biliyorsunuz insana hizmet eder. Peki Allah her şeyi insana hizmet ettiği halde, bu kadar nimetler içerisinde insanı yarattığı halde o insan şöyle bir nankörlük yapsın da Allah'ı unutsun. Sabah olsun akşam olsun, sabah olsun akşam olsun, günler, aylar, haftalar, yıllar birbirini takip etsin. Ama o insan bir defa olsun alnını secdeye götürmesin. Yani insan bir insana karşı nankörlük edebilir, eşine edebilir, çocuklarına edebilir, anne babasına edebilir, herkese edebilir. Ama inanın insan Allah'a nankörlük etmesin. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede insanın bu durumunu özetliyor. Ya eyyühel insan ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insanoğlu, seni bana karşı aldatan, seni Rabbine karşı aldatan nedir? Yani insan Allah'a karşı aldanıyor. İnsan Allah'ı unuttuğu için Allah'a karşı aldanıyor. Ellezî halakeke fesavvâke feadelek. Biz seni en güzel surette, adaletli bir şekilde, nizamlı bir şekilde yaratmadık mı? İnsan gözlerine baksın, insan ellerine baksın, ayaklarına baksın. İnsan vücudunda hareket eden, dolaşan kana baksın. İnsan vücudunda ne kadar uzunlukta olan damarlara baksın. İnsan görmek için Allah'a muhtaç, duymak için Allah'a muhtaç, tutmak için Allah'a muhtaç, yürümek için Allah'a muhtaç. İnsan her an Allah'a muhtaç. İnsan her an Allah'a muhtaç. Bir insan düşünün, gece uyumak için Allah'a muhtaç. Allah dilemezse uyuyamaz. Hadi ben uyumayacağım desin bir insan, bakalım ne kadar dayanabilir? Affedersiniz, insan tuvalete gitmek için Allah'a muhtaç. Boşaltım sistemi için Allah'a muhtaç. İnsan nefes aldığı her anda alırken Allah'a muhtaç, verirken Allah'a muhtaç. Bu kadar muhtaç olduğu bir zatı insan nasıl unutur? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Nesiyallahu fenesiyehum. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Sakın şu kimseler gibi olmayın diyor Allahu Teala başka bir ayet-i kerimede. Allah'ı unutanlar gibi olmayın, Allah da onlara kendilerini unutturdu. Yani insan bu dünyada Allah'ı unutursa Allah muhafaza insan ahirette o insanı unutacak. Peki Allah'ın unuttuğunu kim alabilir, kim barındırabilir, kim koruyabilir? Biz bu dünyada Allah'ı unutmazsak Allah hem bizi bu dünyada hem de ahirette unutmayacaktır. Yani her şeyi unutalım ama Allah'ı unutmayalım. Rabbim onu hiç unutmadan bir hayat yaşamayı bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.